Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir YouTubers Life bölümüyle sizlerleyim. YouTubers Life'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son iki tane video paylaşmıştık YouTubers Life'da. Çok ilerleme kat edememiştik. Yani hiç kat edememiştik ilerleme. Bu videoyu da 10-12 dakika civarında yapmayı düşünüyorum. Ve ilerleyeceğiz inşallah. Ama adamın uykusu gelmiş biraz. Uyuyalım. Şöyle yapalım. Yeni paket gelmiş. Ne gelmiş acaba? O yeni oyun gelmiş. Kimden geldi acaba ya? Bakalım. Açmayız, açız. Oyun videosu çekmeyelim. Yok yok yok, öğrenci değil. Yanlış yanlış, pardon. Şunu iptal et. Heh. Yemek ye. Daha sonra da video çekeceğiz. Şu görevimiz tamamlanmış bu arada. Bunu yapalım. 500 XP verdi. Çok iyi değil ama idare edeceğiz. Yani yapacak bir şey yok. League of Grains oynanış çekmemizi istiyorlar bizden 14 Ocak tarihine kadar. Ayın 10'u şu an, 10 Ocak. Oyun seçelim. Şimdi oynanış istiyorlar. Zaten bir tek oynanışımız var. Video oluştur. Abonelerimiz 435 taneymiş. Yani ilk yeni başladığımız için şu an gayet iyi. Şimdi devam edelim. İsmini değiştirmiyorum gene aynı şekilde. Şimdi bir tane şey var burada. El sallayarak giriş. Daha sonra demo diyor. Oyunun demosu. Ciddi yorum yapalım oyunun demosunda. Yok, olmayacakmış ya. Niye olmuyor ki ya? Nasıl oynanır ilk bakış diyor. O videoyu çekerken de profesyonel yorum yapabilirim ben. Evet, doğru. Şimdi ilerleyelim. Şimdi de edit yapıyoruz. Çok saçma bir edit olmuş oyunun içinde yani. Böyle şeylere hiç gerek yok. Şöyle yapalım. Tıt tıt. Bir de başlık ekle, devam et. O 66 ilgi aldı. Vay süper. Bundan çok iyi para kazanacağız bence. Videoyu yükleyelim. Şimdi o video yüklenirken para kazanmak için bir tane daha yükleyelim o videodan. İkinci bölümünü yükleyelim. Ama yükleyemeyiz. Çünkü şu oyun yüklenmesi lazım önce. Biz okula gidelim en iyisi. Başka çare yok. Ya da çalışabiliriz. Önce bir çalışalım. 30 dolar. Sonra okula gidelim. Sonra bir daha okula gidelim. Şimdi bekleyelim. Bunların hepsini tek tek yapmasını bekleyeceğiz.
Evet, işten geldi şimdi. Videomuzda yüklenmesi için az bir şey kaldı. Şimdi de okula gitti. Şu diğer okulu iptal edeyim bari. Bir bakalım da ne kadar çalışmışız sınava. Ne kadar? 2 diyor. Ona daha çok çalışabiliriz. Bunu iptal edeyim ben. Şu video yüklendi sayılır zaten. Oo, gayet iyi. Bir tane kötü yorum gelmişti. Kimden geldi <laughs> acaba? Ne diyor ki? Sevgili Tanrım, böyle bir şeyi kaydetmek için kamera gerekmez mi diyor. Ben neyle kaydettim sanki? Gerizekalı. Şimdi kim geldi? Arkadaş geldi. Ha, video gönderecek bize. Video çekeceğiz. Ne kadar vereceksin bakalım. 100 dolar para verecekmiş. Yok, bilet alabilirsin mi diyor. Özel konsollar. Ha, bizim katıldığımız şeye katılmamızı falan bir şeyler istedi de. Şimdi sözleşmeye git diyor. Şuradan şeye katılacağız. 100 dolar biriktirip bu etkinliğe katılacağız. Ben önceki oynadığımda katılmamıştım yani buna bir kere. Yeniden başlamak zorunda kaldım. Buna katılmazsa hiç ilerleme kat edemiyoruz oyunda. Bilginiz olsun. Yani oynayacak olursanız oyunu buna çok dikkat edin. Görev de tamamlanmış. Evet. Gene 511 XP. Şimdi şuradan bir tane daha oyun yapalım. Ya da dur, önce uyuyalım. Çok uykumuz gelmiş. Uyu. Şuna reklam vereyim ben bir de. 10 dolarmış. Verelim gitsin ya. Oy, şeyimiz olmuş. 100 dolar paramız olmuş. Bu etkinliğe bilet alalım bari. Şunu alsak, şunu alalım. Ne diyor? 100 dolarmış zaten bilet. Direkt 100 dolar verip alabildik. Tamam, artık etkinliğe katıldık. Bakalım annemiz ne diyor, bize kızacak mı? O kızdı. Derslere çok geç kalmışsın bu hafta dedi. Bilgisayarı bırak ve çalış dedi. Klasik anne sözü. Şimdi yemek ye. Daha sonra bir video daha. Video çekmek için bilgisayara da tıklayabiliriz. Yeni oyun videosuna tıkladığımız zaman otomatik olarak buraya gönderiyor bizi. Şimdi bir oynanış videosu daha çekelim. Bu video bayağı izleniyor bak, gördüğünüz gibi. 3K izlenme oldu. 4K'ya çıkacak bence bu. Şimdi yemek yiyemedi ya bir türlü. Hadi çabuk ol. Heh, geliyor. Şöyle evimizin içinde gezebiliyoruz etrafa bakarak ama adamı oraya gönderemiyoruz yani. O dezavantajı var. Başka isteğimiz yok şu an. Siparişimiz yok. Ama gelecek bence. Yani şu aralar. Yüklenme ekranında komik yorum yapalım. Tam olmadı ama olsun. Normal oyunda mutlu ifade olmayacak bence. <laughs> Olmadı. Burada sürekli profesyonel yorum oluyor genelde. Acaba neden ya? Normal oyunda ben mutlu ifadeyi severim. Şimdi şöyle yapalım. Bir tane kırmızı oldu. Renkli başlık. Devam.
62 ilgi geldi. İyi yani, idare edecek. Ne diyor? Çok iyi. Sadece yetenek puanı kazandın diyor. Her zaman garip ne diyor? Garip düzeyini arttırmak ve geliştirmek yatırım yapabilirsin ve yeni video türleri keşfedebilirsin diyor. İyi tamam işte keşfedelim. Diğer videomuz bu arada bitmiş izlenmesi. Bayağı kazandık. Bundan hangisini seçelim mesela? Tavsiyeyi seçelim. Tavsiye verebiliriz arada bir. Daha sonra da şuradan yetenek puanımızı da atacağız. Yükselt. Tamam. Yetenek puanımızı da attık. 5 dolar kazanma görevimiz vardı. Onu da tamamlayalım. Evet. Şimdi bir okula gidelim. Annemiz kızmasın. Bir daha gidelim de garanti olsun yani. Bu arada 1400 aboneye ulaştık. İyi gidiyoruz ya. Okula geri dön görevi varmış. O görev de bitti. 1K XP verdi. Uuu. 3 level olduk şu an. Görev tamamlandı. Bir daha okula gittikten sonra bu video da yüklenecek zaten. Bu arada videom 7 dakikayı bulmuş. 10-12 dakikada falan kapatacağım. Belki şimdi bir video daha yükleyip kapatabilirim. Etkinliğe kaç gün varmış ona da bir bakayım da. Etkinlik 10 Şubat'ta diyor. Biz ayın 16'sındayız. Bir dahaki videomda o etkinliğe gideceğiz büyük ihtimalle bu gidişle. Devam. Evet. Şimdi şuna bir reklam vereyim. Daha sonra bir video daha yapayım ve videoyu kapatacağım artık. Tabi düşmedi. Yok, şu an hala %100 yükseliyor. İlk bakışta açıldı mesela ama şimdi ilk bakış videosu çekmeden önce şuraya bakın. Bu oyun ne zaman çıkmış? Ocağın 2'sinde çıkmış. Biz ayın kaçındayız? Ocağın 16'sındayız. Yani şu an ilk bakış videosu çekilmez. Oyunun çıktığı ilk 2 gün ilk bakış videosu çekseniz daha iyi olur. Yoksa çok kötü yorumlar atıyorlar ve izlenmiyor. Çok az izleniyor videonuz. Yani onun için ona çok dikkat edin. Bir video daha çekiyoruz. Oo, uykusuzluk varmış biraz ya. İnşallah yarım kalmaz. Şimdi oyunun giriş sahnesi. Ne, komik olmayan yorum yapalım. <laughs> Ampulü düşük ya. Ne diyor? Atlama sırasında bir vesikalık aldın diyor. Bunun ne demek olduğunu ben hala anlayamadım ama yapacağım gene bir şeyler. Şuradan profesyonel yorum yapalım. Hayır, olmayacakmış. Tamam, devam. Devam. Hiç kırmızı olmadı şu an ama iki tane boşumuz oldu. Olsun, onlar önemli değil. Devam devam. Video yayınlayalım. Şu yayınlansın, biz de bir okula gidelim. Çalışalım falan. Gazetede çalışacakmışız yani. Gazete iyi para veriyor genelde. Ama daha ileride bize 100 dolar, 200 dolar falan verecek işler de çıkıyor.
Şimdi bir de gazeteye gitsin. 30 dolar da oradan gelsin. Bir daha çalışsak mı? Çalışacağız ama uykusuz olduğumuz için en iyi işe gidemiyoruz. Bir de yemek yememiz lazım. Şu videoların ikisi bitsin. Ben de videomu bitireceğim. 8 dolar kazandık bir videodan. İyi bence. Bu da yayınlandı. İki tane kötü yorum geldi. Sürekli aynı videoyu attığımız için sıkılıyor olabilir yani çoğu kişi. Bu da bitmiş. Tamam. Şunun reklamını vereyim ben hemen. Şimdi hatırladım. Yeni odamı özelleştirmiştim diyor. Bizden ben anlatmıştım zaten ilk videomda. Yeni mağazalar açılacak falan diye anlatmıştım. Şimdi ev dekorasyonu mağazası açıldı. Idea diye bir mağaza. Yani bu Ikea'nın çakması oluyor galiba. Şimdi buradan şey alayım ben, bir tane çöp kovası alayım odama. Bir dursun orada kenarda. Evet, tamam. Çöp kutusu bugün elime ulaşacakmış, öyle söylüyorum. Şu an reklam yapamıyorum çünkü param yok. Şuradan ne yapacağız? Çalışalım. Kabul et. Şu kutuyu da açayım. Evet, çöp kovam da geldi. Şimdi çalışıp gelsin, video da bitecek. İnşallah biter. Yok, daha bitmedi. Öğrenciliğimiz ne kadar çalışmışız? Daha 2 iş gösteriyor. Şuradan bir daha öğrencilik yapalım. Sınav sonunda bir 50 doları kapalım annemizden. En azından reklam veririz yani. Şu an reklam verebiliyorum galiba da bu videoya vermeyeceğim. Bir daha okula gideyim. Yani sonunda 50 dolar var. Çalışmak da güzel okullarda. Bakın burada bu videodan kaç tane abone kazandığımızı da gösteriyor. 628 tane abone bu videodan gelmiş. <clears throat> Yani her videodan ortalama 600 tane abone falan kazanıyorum. Çok hızlı yükseliyorum. Şimdi bu video da bitti. Bir uyuyayım. Evet arkadaşlar, benim bu videomda bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.